Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Stranded Deep haritası oynayacağız. Yanımda XRAOS var. Merhaba da XRAOS.
Merhaba arkadaşlar.
Sen bir de arkadaşlar deme. <laughs>
Ya sıkıldım ya.
Gerçi ben de hepinize diyorum bazı videolarımda ama <laughs> sebebini ben de bilmiyorum.
Kanka şey, bence şey hile yapmayalım.
Hı. Efendim.
Sadece şunu hile yapalım. Şey, su alalım. Çünkü su bulunmuyor oyunda yani. Şey yapamayız biz oyunda. Çok zor. Ve nasıl yapıldığını da bilmiyoruz. O yüzden bence
Kanka şeylerde var ya. Ne diyeyim ona? Ananı ben niye damage yedim? Ha, düşmüştüm değil mi?
kesin kesin oğlum. Oyun sonuçta.
Kanka oğlum şeylerde var lan. Adanın çevresinde. Gidip alsana. Ben öyle yaptım.
Oğlum hayır. Evet. Oradaki suyu nasıl alacağım oğlum ben? Yani şey yapman gerekiyor.
Ben aldım valla.
Yani şey yapman gerekiyor.
Ben aldım mis gibi. Çatırt diye.
Nasıl yapılıyor oğlum şey?
Ne? Şişe?
Aha.
Lan ne bileyim. Koyayım. Ben vereyim mi?
Ha yaptım. Vallahi yaptım.
Yaptın mı? Nasılmış?
Şey, yani 3 tane şey yan yana koyarak değil de yani nasıl diyeyim? Ha, çapraz koyarak 3 tane şeyi alttan başlayarak camı.
Ha, onu. <clears throat> Aynı kova gibi yani. Değil mi?
Evet, kovanın aynısı sadece cam. Evet. Kovanın aynısı ama sadece cam.
Hı.
Şöyle bayağı yaptım yani bütün camları buraya harcadım.
Tamam.
15 tane şişem var. Atıyorum sana biraz.
Tamam. Bu bilek desteği de çarpılmış benimki. Benim bilek desteği amına koyayım. Neden böyleyse?
Gel su aldım biraz.
Şey çıkmış sanırım, çivi. Vidası. Aynen, vidası çıkmış herhalde. Bilmiyorum.
Kanka ben bir sürü su aldım.
Tamam. Hadi. Çabuk çabuk. <laughs>
<laughs> Ev nasıl oldu kanka?
Ne bileyim. Bence bayağı iyi oldu.
Evet ama camım yok ya. Şuraya 3 tane cam varmış, onu koyayım. Biraz kömür yapmamız gerekiyor uzunla. Nasıl uzunla nasıl kömür yapacağımızı biliyor musun?
Ne bileyim nasıl kömür yapacağımızı.
Elleme fırında bu arada.
Camımızı.
Elleme fırına. Kömür oluyor. Fırında kömür yapılıyor.
Tamam.
Şöyle kömür topluyorum ben şu an.
Tamam.
Ağaçtan. Zaten şu an bilenler ne olduğunu bildi ağaçtan deyince kömür. Sen bilmezsin.
Ben de biliyorum mesela. O tayfada ben de var.
Yok.
Zaten Einstein'ı bilmeyen mi kaldı amına koyayım?
Bilmezsin. Oğlum sen bilmezsin ki bunu nasıl yapıldığını. Sence ben şu an ne yapıyorum?
Biliyorum amına koyayım. Eski Minecraftçılar bilir.
Aynen. Nasıl? Sence ben şu an ne yapıyorum? Yani nasıl bunu yapıyorum ben? Tahmin et.
Ne bileyim amına koyayım.
Hani biliyordun?
Biliyordum ama unuttum işte bayağıdır Minecraft oynamadığım için.
Arkadaşlar ya kuru iftira.
Daşak mı geçiyorum yani?
Evet.
<laughs> Aynen biraz daşak geçtim. Sen de. Sen de geçen bana öyle yaptın.
Bak.
Hatta daha bugün.
Odun kömürü.
Forza 5 çıktın dedin.
Odun kömürü.
Forza Horizon 5 çıktı dedin.
Odun kömürü.
Daşak geçtin. Lan nimetle vururum vallahi kafana. Nimet mimet dinlemem.
Odun kömürü.
Direkt kafana kafana geçiririm. Ananı sikeyim orospu çocuğu.
Yanlış gördüm kanka. Al eşyalarım burada.
Bok kafalı ya. TP'le beni yanına, uğraşamayacağım.
Tamam. Bekle. TP'le sen mi TP'lemesen?
Amına koyduğumun ya.
Tamam TP'lemiyorum kanka.
Ya amına koyduğumun ver. Koyayım.
Sen o zaman. O yavaş.
Tamam da delirtme o zaman sen de beni. Neyse açlığım da oldu en azından, o da bir şey. Ananı Lan ping var amına koyayım bende.
Adam.
Ping var, ping ping.
Anladık, ping var.
Daşak geçmiyorum.
Kafana baltayla getiririm ha.
Senin amına koyarım. Amına koyduğumun. <laughs> Niye banladın?
Komik mi? Ha, komik mi?
<laughs> Aç lan banımı.
Açmayacağım ki. Açmayacağım ki.
Neden?
Nasıl açıldığını bilmiyorum.
Ya ban listen yapıyorsun işte amık.
Ama orada nasıl yapıyor?
Ya taşak geçme ya.
Oğlum ciddi ciddi bilmiyorum. Ben Remo mu yazıyorduk?
Galiba aynen ban remove yazıyorduk. Dene bir. Ban remove deyip. Ben bir daha seninle MC'ye girmem bir daha öyle yaparsan.
Girmeyi dene.
Hayır. Dur bir geri deneyeyim.
Dene bir.
Yine aynısını dedi. Olmuyor.
Dur. Oğlum nasıl oluyor?